Ama şu anda insanların durumu gerçekten e, sınıflandırma başladı. Yani Türkiye'de olduğu gibi Almanya'da da başladı. Bu durum nasıl etkiler Almanya'yı gerçekten merakla biz de bekliyoruz. Çünkü pek e, iyi bir derecede görmüyoruz. Benim düşüncelerim bu.
Gelecek yıllardaki Almanya durumunu gençler için kötü. Çünkü gençler e, e, şimdiki ikinci nesil dediğimiz bizler e, çalışkanız, çalışıyoruz, yapıyoruz, ediyoruz ama şimdiki kötüye alıştırıyorlar okullar. Buradaki okullar çocukları kötü alıştırıyorlar. Çok Freiheit veriyorlar. Çocuklar çalışmak istemiyorlar. E, anasına babasına bakıyorlar. E, parayı iyi kötü alıyorlar analarından babalarından, dışarıya harcıyorlar. Anaları babalar harcamıyor ama kendileri harcıyorlar.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Möbel Gala, Fırsatlar Dünyası'nı sunar.
Möbel Gala Stuttgart Feuerbach mağazasının ardından Mannheim'da açtığı ikinci şubesiyle hizmet ağını genişletmeye devam ediyor. üç bin metrekare alana kurulu olan Möbel Gala Mannheim şubesinde evinizde kullanabileceğiniz her eşyayı bulmanız mümkün. Möbel Gala işletmecilerinden Şaban Aydın'dan açılış kampanyaları hakkında bilgiler aldık.
Şimdi bu üçüncü haftamız kampanyanın başladığında hem Stuttgart'ta hem Mannheim'da. Yani şu anda Mannheim'ın açılışı nedeniyle dörtlü kampanya setimiz devam ediyor. Yani demin
Burada olan kampanya e, aynı şekilde Stuttgart'ta da devam ediyor.
aynısı Stuttgart'ta. Aynı Stuttgart'taki mağazamızda devam ediyor şu anda.
Feuerbach'taki.
Tabii yani o da artık reklamlarda da görünür.
Hı hı.
Ee, ki iki mağazanın da aynı kampanyası devam ediyor. Yani dediğimiz gibi yatak odası komple böyle.
Hı hı. Hı hı.
Yemek odası gene komple.
Evet, onları arkadaşımız çekecek.
Koltuk takımı gene komple.
Hı hı.
Bir de çocuk odamız var. Yani bunların biz e, tek yıl sonuna kadar açılış kampanyamızın yani normal normalde bir ay süreliydi.
Hı hı.
Fakat biz dedik ki tamam Bu kampanya yeni evlenecek çiftler olur. Çünkü izin sezonu bitti. Türkiye'den millet vatandaşımız geldi. Biz de şimdi onlara güzel bir hediye olsun diye bu kampanyamızı yıl sonuna kadar devam ettireceğiz. Hem burada Mannheim'da hem Stuttgart Feuerbach'ta. İki mağazamızda da devam ediyor.
Möbel Gala mağazasındaki ürünlerin yüzde yüzü Türkiye'den. İşte bunlardan biri de çekyatlar. Açılıştan itibaren müşterinin yoğun ilgi gösterdiği çekyatlar kampanya fiyatıyla sadece yüz on dokuz euroya satılıyor. Her hafta yeni bir hediye ile izleyicilere fırsatlar sunacak olan Möbel Gala Mobilya mağazası geçtiğimiz haftanın hediye çekilişini Şaban Aydın'la birlikte yaptı ve yapılan çekiliş sonunda Brüksel'den Fatma Usta Şagi halı kazandı.
Fatma.
Önümüzdeki haftanın hediyesi ise sürpriz. Möbel Gala'nın fırsatlarından faydalanmak istiyorsanız möbelgala et avrupa ekspres nokta net mail adresine ad, soyad, adres ve telefonlarınızı yazarak gönderin ve çekilişe katılın. Herkese bol şanslar.
Möbel Gala, Fırsatlar Dünyası'nı sundu.
Bulut Obst und Gemüse Mannheim, Großmarkt ekonomisini sunar.
Tam on yıldır Mannheim halinde hizmet veren Bulut Obst und Gemüse Großhandel firmasının sahibi Kazım Bulut, esnaf ve müşterilerini bilgilendirmeye devam ediyor. Bulut bu hafta son iki yıldır birçok işletmeyi vuran krizin son dönemlerde sebze ve meyve sektörünü de etkisi altına aldığını söyleyerek alınması gereken önlemler hakkında önerilerde bulundu. Artık marketçilerin sürekli firmaları gezerek araştırma yapması gerektiğini belirten Kazım Bulut, artık oturarak bu işler olmuyor dedi.
Armut pis, ağzıma düş meselesi gibi artık o eski zamanlar geçti yani. Süpermarket olan arkadaşlarımız her firmaları gezip hangi firmalarda hangi mallar var, fiyatları nedir, kalitesi nedir, yani tek tek incelemesi gerekir. Yani akıl süzgecinden artık her şeyi geçirmesi gerekir. Yani hani oturduğu yerde Uygun mallar, kaliteli mallar, uygun fiyatlar gelmiyor. Telefonla işler artık bitmiyor.
Alman firmalarının yaptığı satışlarla Türk firmalarını kıyaslayan Bulut, sadece meyve sebze satmakla marketçilik olmaz diye konuştu.
Süpermarketi olan arkadaşlar veya toptancı olan arkadaşlar şunu çok iyi bilmesi gerekir. Yani Alman firmaları gün be gün yenileri açılıyor. Gün be gün kar oranları çoğalıyor. Yani vatandaşımız bir Aldi Lidl'e gittiği zaman yani yüz elli euro, iki yüz euro para veriyor. En azından yüz euro para veriyor. Bugün Türk bakkallarına geldiği zaman on liranın on beş lira, yirmi lirayı geçmiyor. Yani oturup bunu düşünmemiz gerekir. Yani tek bir meyve sebzeyle dört beş tane Türk kuru malıyla, işte tezgahta taze peyniriyle, taze etiyle bu iş artık yürümüyor.
Marketçilerin kendilerine çeki düzen vermesi gerektiğini ifade eden Bulut, müşterilerin neden Alman marketlerine gittiğini sorgulamaları gerek dedi.
Yani oturup da dükkanında müşteri beklemesine gerek yok. Yani biz şu anda e, hani vatandaşların e, neden Aldi'ye Lidl'e gidiyor, neden Edeka'ya gidiyor, neden Kaufland'a gidiyor? Bunları kendileri sorgulaması lazım. Ona göre oturup düşürüp dükkanlarına çeki düzen vermesi gerekir. Yoksa e, bu hafta da iyi olmadı derler, öbür haftaya da iyi olmadı derler. Hep iyi olmadı der giderler yani. Ben arkadaşların eksiklerini düz, e, düşünüyorum. Yoksa şu anda müşteri potansiyeli var. E, daha şu anda meyve sebzelerin fiyatları çok çok iyi. E, herhangi bir problem yok. Ben sadece e, bizim istediğimiz şekilde e, çalışmadığımızdan kaynaklanıyor.
Bulut, müşterilerinin başka yere kaçmasında temiz ve kaliteli ürünlerin az olmasının da etkisinin olduğunu belirtti.
E, hani arkadaşlar görmeden aldıkları mallar bugün e, e, geri dönüşü de olmuyor. Onun için yani bir, bir nevi malları görerekten almaları gerekir ve araştırma yeteneklerini geliştirmesi gerekir. Yani jimnastik hareketi yaptırması lazım beynine. Artık eskisi gibi dediğim gibi beklemekle müşteri gelmiyor. Beklemekle meyve sebze de gelmiyor. Birebir e, görmesi gerekiyor. Birebir olması gerekiyor. Yani bugün en önde çalışan firmaları gidip analiz yapmaları gerekiyor. Yani örneğin diyelim ki ne iyi çalışan bir süpermarket Türk olsun, iyi çalışan bir Alman süpermarketi olsun, gidip onları incelemesi gerekiyor. Yani benim eksikliğim nerede deyip sorması gerekiyor. Araştıraraktan o eksikliğini yok etmesi gerekiyor. Yani o eksikliğini yok ettiği zaman hani bir süpermarketin kötü gitmesine hiçbir neden yoktur.
Bulut Obst und Gemüse Mannheim, Großmarkt ekonomisini sundu.
Et Dünyası Mannheim, Orta Almanya Ekspresi'ni sundu.